Evet, yine Bilecik Engelsiz Yarınlar Derneği'nde e, Nurcan Hanım'la şimdi de konuşuyoruz. E, yine rol model kadınlardan biri. Bakın ne kadar güzel bal kabakları örmüş Nurcan Hanım da. Ama e, bana yine hayatından bahsettiğinde e, çok etkilendim. Hepimize örnek olacak bir hayat, hayat mücadelesi. E, bu engelsiz yarınların daha iyi olması için de Bilecik'te e, gayretle e, çalışmalarını sürdürüyor Nurcan Hanım. Ama bir İstanbul süreci var, ardından Niğde, zorlu bir hayat ve ardından Bilecik var.
Evet, çok iyi. Evet, kolaylık.
on altı yaşından sonra engelliliği e, yaşamış bir birey. E, işte aslında belki de bu e, zorluklar yaşanmadan da hepimiz engelli bireylerin neler yaşadığına dair empati duyabilmeliyiz. Empati duygusunu konuşalım mı biraz sizinle Nurcan Hanım?
Kesinlikle. Evet, empati, e, yani engel durumunu yaşamadan empati kurabilmek çok önemli.
Hı hı. Ama zor bir yandan.
E, engelli bireyler için. Tabii ki zorlukları illaki var ama her zaman hani mücadele.
Hı hı.
Ben mesela tek başıma e, yaşıyorum. E, bundan önce bakım evinde kaldım.
Hı hı.
O, o zor şartları da yaşadım.
Hı hı.
Ama her zaman e, empati kurabilirsek zaten gerçekten toplum olarak bütün bireyler bir arada e, daha güzel yaşayacağız. E, bizler için e, erişilebilirlik de çok önemli.
Hı hı.
E, gerçekten böyle olduğu zaman bütün engelliler, mesela sosyal hayat tabii ki atölyemizdeyiz.
Sosyal hayatın içinde olmak değil mi?
Biz mesela derneğimizde e, atölyedeyiz.
Hı hı.
İşte ben kabak örüyorum.
Hı hı. Çok güzel.
Birçok hani örgü yapıyorum. E, hem sosyal hayatta hem maddi açıdan birlikte beraber olmak, bir arada olmak, o duyguyu yaşamak, bunlar çok önemli. E, hani bu kadar. <laughs> Çok
Peki, yani bu aslında bahsettiğiniz empati duygusu çok önemliydi. Sizin toplumda diğer engelli bireylerin de haklarını savunmak, e, sağlıklı vatandaşlarla e, bütün eşit hak ve fırsatlara erişimleri için onlara e, destek olmak gibi bir e, sorumluluk üstlendiğinizi de dinledim sizden.
örnek olmak kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
Tebrik ediyorum. Aynı zamanda e, bugün bizi sizinle buluşturan Bilecik e, Engelsizim, e, Engelsiz Yaşam ve e, Yardımlaşma Dayanışma Derneği Başkanımıza da ayrıca teşekkür ediyorum bugün aramızda ve Bilecik Teşkilatımıza.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim sizler.
Sağ olun.